Ben DENTA Samsun Ağız Diş Sağlığı Hastanesi doktorlarından çene cerrahisi doktoru Cihan Baylan. Bugün sizlerle çene cerrahisi üzerine biraz konuşma yapıp kliniğimizde uyguladığımız işlemler hakkında bilgi vermek istiyorum. Kliniğimiz Samsun'un merkezinde bulunan, e, Samsun'un hatta belki Karadeniz'in en büyük e, diş hastanesi sayılabilecek düzeyde hizmet veren bir poliklinik tarzı müessesedir. Kliniğimizde e, sadece ben değil, bir başka e, diğer çene cerrahisi arkadaşımla birlikte büyük cerrahileri gerçekleştirmekteyiz. Kliniğimizde yaptığımız cerrahiler e, apikal rezeksiyon, sinüs lift cerrahisi, dental implant cerrahisi, kemik augmentasyonları dediğimiz kemik büyütme işlemleri. Bunun yanında oluşabilecek komplikasyonlara dair cerrahi işlemler, gömülü yirmi yaşlar, bu tarz cerrahi işlemler yapmaktayız. Kliniğimize hasta ilk başvurduğunda ağız içi muayenesini yaptıktan sonra ilgili tedavi planlamasını yapmaktayız. Aldığımız panoramik grafilere göre yapılacak işlemin durumuna bağlı olarak tomografi çekimleri herhangi başka bir merkeze gitmeden kliniğimizde de yapılmaktadır. Yaptığımız işlemlerin e, tedavi planlamasını yaptıktan sonra hastaya bütün işlemleri kliniğimizde lokal anestezi altında yapabiliyoruz. Genel anestezi altında yapılacak işlemler ise başka bir e, birimde halletmeye çalışıyoruz. Yaptığımız ameliyatlardan şöyle e, cerrahilerden bahsedecek olursak e, apikal rezeksiyon dediğimiz e, bir e, işlem var. Daha önce kanal tedavisi görmüş veya travma görmüş dişlerin kök uçlarında oluşan enfeksiyonlar ileri dönemlerde kist dediğimiz bazı e, iyi huylu yapılara, lezyonlara dönüşmektedir. Bu işlemler için öncesinde gerekli durumlarda kanal tedavisinin yenileme işlemi, daha sonrasında cerrahi işlem olarak kök ucunun çıkartılması işlemini yapıyoruz. Ardından bu işlemlerle birlikte daha iyi iyileşmeyi sağlamak için e, hastanın kendi kanından aldığımız kök hücre diyebileceğimiz ya da e, plateletten zengin fibrin dediğimiz malzemelerle e, iyileşme dönemini kısaltacak işlemler de kliniğimizde yapılmaktadır. Apikal rezeksiyon diş çekiminin kurtulmasını, e, dişin kurtulmasını sağlayan e, bir cerrahi işlem. Normalde e, aşırı büyük dişlerde de e, çekim düşünülebileceği zaman e, ilk önce denenmesi gereken cerrahi işlemlerden birisidir. Dental implantlar e, diş eksikliğinde kullanılan titanyum materyallere veri, e, verilen isimdir. İmplantlar eksik diş bölgelerine işte tekli, çoklu diş eksikliğine göre yapılmaktadır. Ee, ilk önce dental implant yaptırmayı isteyen hastalarımız geldiğinde kliniğimizde ağız içi, detaylı, e, ağız dışı, profil görüntülerinin fotoğrafları, e, ekstraoral muayeneleri yapıldıktan sonra bir değerlendirmeye tabi tutuyoruz. E, yapılacak bölgenin daha iyi incelenmesi açısından kliniğimizde bulunan tomografi cihazı ile birlikte üç boyutlu bir görüntüleme sağlıyoruz.
Bu görüntüleme sonrasında yapacağımız tedavi planlamasını gerekli durumlarda kemik büyütme işlemi gerekiyorsa bunlarla aynı seans yapabiliyoruz. All-on cerrahi tedavisi dediğimiz bir tedavi de kliniğimizde yapılmaktadır. Tüm dişleri çekilen hastanın, periodontal problemli olan tüm dişleri çekilen hastaların aynı seansta diş çekimleriyle birlikte dentin implantlarının yükletilmesi, çene kemiğinin uygun olması durumundaysa bu protezlerin aynı gün içinde hastaya takılması, yani buraya dişli gelip hastanın tamamen dişsiz çıkma durumunda yeniden yeni dişlere kavuşarak çıkmasını sağlayabiliyoruz. Üst azı dişleri çekilen hastalarımızda zamanla sinüs dediğimiz boşluklarda sarkmalar meydana gelmektedir. Bu gibi durumlarda hastalara sinüs lift dediğimiz sinüsün yükseltme cerrahisi yapılması gerekmektedir. Kliniğimizde hastalarımızda bu cerrahi işlemi ek işlemlerle birlikte yapabiliyoruz. Kemik greftlemesiyle sinüs yükseltildikten sonra kemik e, miktarının uygun olması durumunda aynı seans implantlar yerleştirip bekleme süresinden sonra üst protezleri yapılmaktadır. Bu cerrahi işlem ek yapılacak e, kemik greftleriyle birlikte daha sağlıklı olmaktadır. Bunlar da kliniğimizde uygulanmaktadır. Günümüzde hastalarımızdan en sık e, rastladığımız sıkıntılardan birisi de gömülü yirmi yaş dişleri. Genellikle yarı gömülü veya tam gömülü olarak geldiklerinde hastalarda bunlar probleme sebep olmaktadır. Tam gömülü olan dişlerde e, bazı tür kistler ortaya çıkmaktadır. Bunların rutin takibi gerekmektedir. Eğer ki e, bu tip durumlar varsa altı ayda bir diş hekimini mutlaka ziyaret etmemiz lazım gerekmektedir. İleri derecede olduğunda çene kemiğinde zayıflamaya, ardından herhangi bir darbe veya travma geldiğinde e, çene kemiğinde problemlere sebep olmaktadır. Kliniğimizde rutin olarak yirmi yaş cerrahileri yapılmaktadır. Yarı gömülü yirmi yaş dişlerinde ise daha çok yumuşak dokuda oluşan enfeksiyonlar baş boyun bölgesinde problemlere yol açmaktadır. En büyük problem ağız kapatmakta güçlük, yutkunma zorluğu, bu gibi durumlar olmaktadır. E, medikal tedavi, yani ilaç tedavisi uygulandıktan sonra bu hastalara da cerrahi olarak diş çekimleri yapıldıktan sonra problemlerini çözmeye çalışmaktayız. Kliniğimizde ortodonti uzmanı Ayberk Hoca ile birlikte yaptığımız diğer bir cerrahi tedavi ise ortodontik amaçlı dişlerin üstlerinin açılması durumudur. Bu tedavide çene kemiğinde sürüp yerini almamış dişlere cerrahi olarak açıp o bölgeye ortodontik amaçlı bir buton yerleştirip sonra ortodonti uzmanımız tarafından o ilgili diş çene kemiğinden ağız içine doğru sürdürülmektedir. Bu tedaviler de kliniğimizde yapılmaktadır. Kliniğimizde diş eti teda- tedavileri de yapılmaktadır, cerrahi tedavileri. Bazı diş eti çekilmelerinde damaktan aldığımız e, diş eti parçasıyla ilgili bölgede e, çekilmelerin olduğu alana diş eti grefti uygulaması yapıyoruz. Burada diş eti çekilmesinin önüne geçmesi, hani çekilme devam etse bile bunun daha az olmasını veya durdurmayı sağlıyoruz. İmplant cerrahisi planladığımız hastalarda her zaman yeterli kemik bulunamıyor. Bu gibi durumlarda ilgili bölgenin kemik greftlenmesi, kemik tozuyla o bölgenin daha genişletilmesi veya ilgili bölgenin boyunun yetersiz olduğu durumlarda vertikal uzatma dediğimiz bölgenin büyütülmesi işlemine kemik greftlemesi diyoruz. Bu işlemde ya sentetik kaynaklı, hayvansal olabiliyor, insan kaynaklı kemik grefti olabiliyor ya da hastadan kendi kemiğinden aldığımız parçalarla ilgili bölgenin tedavisi yapılıyor. Belli bir zaman bekledikten sonra üstüne implant cerrahisi, ardından da hastalara dental implant üstüne protezlerini yapmış oluyoruz. İmplant üstü protezleri de kliniğimizde üst yapılarında yapmaktayız. Bunlar da çene kemiğinin durumuna göre yapıldıktan sonra ilgili bölgenin estetik durumuna göre veya e, mesafenin boyutuna göre hibrit tarzı bir protez veya sabit tarzı bir protez, vidalı veya simante şeklinde değişmektedir. E, çene kemiğinin durumuna göre yerleştirdiğimiz implantların üst yapıları, protezleri hareketli veya sabit olarak değişmektedir. Hareketli bir protez yapacaksak implant sayısını e, çok fazla tutmamaktayız. iki veya dört implant üzeri hareketli bir protez yapılmaktadır. Sabit bir protez istediğimizde ise üst çene için en az dört, altı, sekiz, alt çene için de dört veya altı tane implant yapmayı tercih ediyoruz. Yapacağımız implantların konumlarına göre yaptığımız protezler vidalı veya simante dediğimiz yapıştırma tarzı bir protezler olmaktadır. Hastalarımız kliniğe geldiğinde herhangi bir başka merkeze gitmeden burada üç boyutlu görüntülemeleri olsun, tomografik görüntülemeleri olsun, yapılacak cerrahi işlemlerin hepsi kliniğimizde gerçekleştirmektedir. Sizin de bu tip bir rahatsızlığınız varsa Denta Samsun'a sizleri de bekliyoruz. Sağlıklı günler.